Eski iş yerime giren kızın bir bir bütün çalışanları nasıl kovdurduğunu anlatacağım. Ben dahil. Telefonuna mesaj atıyor. Diyor ki bu saatten sonra birlikte çalışmamız uygun olmaz. O yüzden lütfen benim istifamı kabul et. Sonrasında öğreniyoruz ki bunlar sevgili ol. Nasıl ya? Yani baban yaşında. Baban. Asıl amacı zaten buymuş. Mehmet Bey o günden sonra ofisteki hiçbir kadın çalışanla doğru düzgün konuşmamaya başladı. Tabii ki kişi kendinden bilir işi diyerek bu Fatmacığımız patronun çok garip bir şekilde bütün kadınlarla konuşmasını yasakladı. Yani böyle iş için gidiyorsun, işim var. Abicim işin bu. Yani bir şey söylemem lazım. Yok, benimle bile konuşmuyor. O sırada bu arada şu anki eşimi de tanıyordu. Bu şekilde gitti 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 ta ki bu kızı müdür yapana kadar. Tabii ki patronun sevgilisi dururken niye bilgili bir müdür olsun? Değil mi? Bu arada herkesten daha yüksek maaş almaya başladı. Normal herkesin giyindiği yerlerden giyinen kız bir anda luxury sayılabilecek markalardan giyinmeye başladı. Sonra bu ablamız yavaş yavaş herkesin inceden inceden kuyusunu kazmaya başladı.